İsrail yanlısı gösterilere herhangi bir kısıtlama veya yasaklamanın olmadığı Avrupa ülkelerinde Filistin'e destek gösterileri, güzergah dışına çıkanların gözaltına alınacağı uyarıları, yoğun polis gözetimi ve göz yaşartıcı gaz dahil sert polis müdahalesinin gölgesinde düzenlendi. İngiltere'nin başkenti Londra'da 14 Ekim'de on binlerce kişi Filistin'le dayanışma göstermek ve İngiliz hükümetinin İsrail'in Filistin'e şiddetinde Filistinlilerin haklarına karşı sessiz tutumunu protesto etmek amacıyla İngiliz yayın kuruluşu BBC Genel Merkezi önünde toplandı. İngiliz polisi gösteriden önce yaptığı açıklamada eylem güzergahı dışında ve İsrail'in Londra Büyükelçiliği çevresinde yapılacak gösterilere müsaade edilmeyeceğini ve gözaltılar yapılabileceğini duyurdu. Londra'daki BBC binasıyla Başbakanlık Ofisi 10 numaranın bulunduğu Downing Sokağı arasındaki yaklaşık 2,5 kilometrelik güzergah üzerinde geniş güvenlik önlemi alan polis, İsrail Büyükelçiliği'nin bulunduğu Palace Green Caddesi'ni de trafiğe kapattı. İngiliz polisi ile eylemciler arasında gerginlik yaşandı, 15 kişi gözaltına alındı. İsrail'in Filistin'e şiddetinin ilk günlerinde Fransa'nın Paris ve Strasbourg kentlerinde İsrail yanlısı gösterilere izin verilirken, Filistin'le dayanışma gösterileri ise kamu düzenini bozma riski taşıdığı gerekçesiyle Paris, Strasbourg, Lyon ve Marsilya'daki yerel makamlarca ard arda yasaklandı. Yasaklara rağmen Filistin'e dayanışma gösterilerinin düzenlendiği Strasbourg'da 13 kişi, Marsilya'da 4 kişi ve Lyon'da 1 kişi gözaltına alındı. Fransız polisi göstericilere biber gazı ve tazyikli suyla müdahale etti. Başkentte 2 gün sonra yapılan bir diğer gösteride de güvenlik güçleri ellerinde Filistin bayrakları ve boynunda Filistin kültürünün bir parçası olan Filistin kefiyesi diye bilinen poşuları takan protestocuları durdurdu ve toplam 752 kişiye para cezası kesti. Almanya'da Berlin polisi 11 Ekim'den bu yana Filistinlilerle dayanışma gösterilerine izin vermiyor. Polisin yasağına rağmen aralarında Filistinlilerin de bulunduğu bir grup 14 Ekim'de polise Orta Doğu'da barış, Orta Doğu'da ateşkes, iki devletli çözüm sloganıyla gösteri yapmak için başvurduktan sonra kent merkezindeki tarihi Brandenburg kapısının önündeki meydanda toplandı. Polis gösterinin yasaklandığı gerekçesiyle eylemcilerin meydandan ayrılmasını istedi. Bir süre sonra polis aracından gösterinin yasaklandığı ve eylemcilerin bölgeden ayrılması gerektiği anonsu yapıldı. Ardından polis çok sayıda göstericiyi gözaltına aldı, eyleme katılan diğer kişiler de bölgeden ayrıldı. Berlin'de aynı gün yapılması planlanan başka bir gösteri daha yasaklandı. Frankfurt'ta da yaklaşık 750 kişinin katıldığı eylemde polis 100 kişiyi kimlik tespiti yapmak amacıyla kısa süreliğine gözaltına aldı. Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da düzenlenen Filistin'e destek gösterisinde 3 kişi gözaltına alındı. Amsterdam'ın Dam Meydanı'nda düzenlenen gösteriye katılan yaklaşık 15 bin kişi kentin batısındaki Westerpark'a doğru yürüyüşe geçti. Gösterilerde biri Hamas bayrağı açan, ikisi yüzlerini kapatarak polise mukavemet eden 3 kişi gözaltına alındı.